Bugün bu anlamlı program vesilesiyle deprem bilinciyle birlik, beraberlik ve dayanışmanın önemini bir kez daha hatırlayacağız.
Ülkemiz için hayati öneme sahip bir konu olan deprem haftası kapsamında bir araya geldik. Türkiye, aktif fay hattı üzerinde bulunan bir deprem ülkesidir. Geçmişte yaşadığımız depremler bizleri afetlere karşı bilinçli ve hazırlıklı olmanın ne kadar önemli olduğunu göstermiştir. AFAD olarak ülkemizin afetlere karşı daha dirençli hale gelmesi için çalışmalarımızı kararlılıkla sürdürüyoruz. Depreme dayanıklı şehirler inşa etmek, afet yönetim sistemleri geliştirmek ve vatandaşlarımızı bilinçlendirmek, ülkemizde bir afet kültürü oluşturmak temel hedeflerimiz arasındadır.
Depremde lütfen arkadaşlar kaçmayın. Kaçarsanız çok ciddi zararlar görürsünüz. Çünkü kısa mesafede bir iki saniyede yürüyebileceğiniz mesafeleri deprem esnasında inanın e, da, bir, bir, birkaç dakikada gidemezsiniz. O kadar bir hani e, sallantı içerisine giriyoruz ki e, ayakta durmakta dahi zorlanıyorsun. Yani bırakın kaçmayı, ayakta duramıyoruz. O yüzden lütfen kaçmak yerine sağlam olduğunu düşündüğünüz, daha önce belirlediğiniz e, cisimlerin yanına, eşyaların yanına, tabii bunlar cam olmamak şartıyla ve e, ben her zaman şunu söylüyorum, boyu da bir metreyi geçmeyen, sağlam olduğunu düşündüğünüz her eşyanın yanına çök kapan tutun hareketini yapıp en azından hayatta kalma olasılığınızı daha da arttırabilirsiniz arkadaşlar.